Selam arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Denize gidiyoruz.
Sen hala Elsa tacında denize mi gideceksin?
Hayır, Ariel oldum. Bu çubuğum, bu da tacım.
Hazır mıyız denize gitmek için?
Evet.
Denizde video çekelim mi?
Evet.
Hadi o zaman denize.
Geçiyoruz.
Mı? Gir bakayım.
Çok iyi valla.
Girsene o zaman. Sıcak mı kızım? Sıcak mı?
Evet.
Alıştınız mı?
Evet.
Birazdan ben de geleceğim. Arkadaşlar birazdan ben de denize gireceğim ama çay aşkım sorgulanmasın. Çay içmeden asla. Neyse çayımı bitireyim. Birazdan videoya denizde devam edeceğiz. Eftoş, hadi gir suyun içine, çekeceğim seni. Kafanı sok. Hadi sok kafanı. Nasıl? Su sıcak mı? Hadi gir. Gir suyun içine, gir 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 gir.
Ya benim
Ne oldu? Sen gir bakayım Açelya. Ne oldu, giremedin mi? Açelya, Eftalya gözlüksüz gir.
Tamam.
Hadi gel. Gözlüğünü tut elinde. Gel bu tarafa. Hadi gir. Dur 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 dur. Gir bakayım. Ay ben görmedim, giremedin. Hadi bir daha gir. Gir bir daha gir. Hadi Eftalya.
Takamıyorum.
Koluna tak, suyun içine gir hadi.
Şimdi ben.
Tamam hadi gel. Gir gir gir. Tamam burası, ben basıyorum ayağıma, gel. Yere basıyorum.
Bir daha gelmeyeceğim.
Gel hadi. Eftalya sen gel. Hadi gel. Eftalya. <laughs> Hadi gel. Suyun içinden mi geleceksin, gel. Gel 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 gel. <laughs> Baban sizi kandırdı. Niye çıktın hemen? Çekiyordum. Dur çekmedim daha, çekmedim. <laughs> Çekemedim. Bir daha gir bakayım suyun içine hadi. Buraya doğru gel. Çekeyim. Gel.
Arkadaşlar ben
Evet, uzağa gidebiliyoruz.
Hadi nefes tutmaca oynayalım. Gel Eftalya. Biz şimdi nefes tutmaca oynayacağız. Hadi gel. Sen de oynayacak mısın? Oynayabilecek misin korkmadan? Hadi. 1, 2, 3. Eftalya saçımı çek.
Korkma, ağzını kapat.
Hadi bir daha. Sen de biz oynayalım hadi. 1, 2, 3. Niye saçımı çekiyorsun? Hop gel seni suya atayım hadi. 1, 2, 3. Bir daha gel çık. Bir, iki, üç. Hadi bir daha. Bir. Hadi gel. Gel yanımda gel. Ben de yapayım. Yüzüyor musun? Nereye gittin? Hadi gel. Hadi. O bana oturuyormuş şuraya. Kes. Saçımı çekti. Hadi beni çek suyun altından hadi. Tamam olsun, bir dakika suyun altından bir. Hadi beraber gidelim hadi gel hadi. Bir. Gel çekil. Tamam mı? Hadi.
Hayır şunlar.
Dur düzelteyim.
Gitme.
Tamam hadi. 1, 2, 3.
Hadi bakalım.
Yapmayacağım.
Yapmayacağım dedim mi yapma. Neydi bir laf vardı. Eşeğe kemer vurmuşlar. Eşek eşek. Ben tutuyorum seni. Hadi yutma.
Ben birinci oldum. Ben birinci oldum. Ben oldum. Küstü şu an. Şu an kesinlikle küstü arkadaşlar. Neden? Oturuyor musun? Burada otur. Babanın yanında otur. Otur bak bak nasıl oturuyorlar. Ayaklara bak. Bakayım. Böyle oturuyor. Otur. <laughs> Otur bir böyle. Hoppala. Bir daha mı yapayım hadi gel. Atlayayım hadi. Bir, iki, üç. Hadi bir daha gel. Bir, iki, üç. Arkadaşlar böyle şakaları Açelya yapamıyorum çünkü Açelya korkuyor. O yüzden denizden çok korkuyor. Hala yüzmeyi öğrenemedi. Bir, iki. Bekle dalgayı. Bekle, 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 bekle. Oraya dön oraya. Geliyor, geliyor, geliyor. Bekle. Dalga geliyor. Huu, çok güzeldi. Bir daha geliyor. Açelya dalgaya yatsanıza dalgaya. Dalgaya oturun böyle. Hadi dalga bekleyin. Dalgayı dalgayı geliyor.
Ben oturacağım.
Otur. Buraya buraya. Dalgada dursanıza. Eftelya, dalgada dursana dalgada.
Baba abi balık var diyor. 5-6 tane diyor. Ya ben de
Dalga seni sürüklesin mi?
Evet.
Ben büyük dalga gelince söyleyeceğim sana. Ne yapıyorsun Eftalya?
Dalga geldi mi?
Gelmedi. Ne oldu? Eftelya bakayım suratına. Açsana suratını.
Arkadaşlar az önce bir dalga geldi. Kafamın üstünden geçti dalgaya.
O kadar komiktin ki Açelya.
Ben de annemi ıslattım. Bana güldüğü için.
Ne yapıyoruz? Hadi.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.